Bu kız uyku yeteneğini kaybetti ve geceleri görünmeyen birileriyle konuşmaya, gülüp eğlenmeye başladı. Ne olduğunu anlam veremeyen aile kızlarına dair korku içindeydi. Annesi gece olduğunda kızlarının kendilerini yok saydığını ama sürekli bir yerlere bakarak konuştuğunu anlattı. Onun kafasının içinde neler olduğunu bir türlü anlamıyorlardı. Jessica üç yaşında. Gündüzleri son derece enerjik ve neşeli bir kızdı. Diğer çocuklar gibi oynar, sosyalleşir, güler ve yemek yerdi. Ancak karanlık çöktüğünde küçük kızın farklı yanı devreye giriyordu. Aslında ilk on ayında her şey normaldi. Ama Jessica gecenin bir yarısı birden uyanarak yatakta oturmaya başladı. Ardından anlamsız konuşmalar geldi. İlk başta kızlarının kötü bir rüya gördüğünü düşündüler. Ama durum çok farklıydı. Aklı transa girmeye ve tuhaf hareketler yapmaya başladı. Bazen karanlıkta bir şeyler gösteriyordu. Sanki yanında birileri var gibi davranıyordu ve onlarla iletişim kurmaya çalışıyordu. Anne ve babası onu birden çok uzmana götürdüler. Bunun bir beyin hastalığı olduğunu düşünüyorlardı. Ancak girdiği testlerde korktukları hiçbir hastalık çıkmadı. Sık sık düzensiz hareket etmesi nedeniyle epilepsi teşhisi kondu. Ama bu doğru değildi. Doktorlar Jessica'nın durumunu iyileştireceğini umdukları çeşitli ilaçlar yazdılar. Ayrıca vücut saatini iyileştirme umuduyla gece rutinine egzersizler getirdiler. Tüm bu çözümler başarısız oldu. Bu bilinmezlik aileyi fazlasıyla korkutuyordu. Bunun tedavi edilemez bir durum olduğunu düşünmeye başladılar. Jessica arkadaşlarını geceleri de gördüğünü söylüyordu. Anne ve babası artık tek bir an bile uyuyamaz hale geldi. Sonunda İngiltere'de bu tarz sorunlar konusunda uzmanlaşmış bir hastaneye gittiler. Benzer vakalarla daha önce de karşılaşmışlardı. Bir tedavi bulabileceklerini umut ediyorlardı. Ama Jessica'nın uyuduğunu düşündükleri zaman yapılan testlerde somut bir sonuç çıkmıyordu. Beyni birden fazla ritimde çalışıyor ve sıradan bir insana göre çok daha az dinleniyordu. Gece boyunca isimler ve yiyeceklerden bahsediyordu. Sonunda doktorlar bunun eidetik görüntü olarak adlandırılan çok nadir rastlanan bir durum olabileceğini düşündü. Doktorlara göre Jessica gece boyunca tüm gününü tekrar yaşıyordu. Üç boyutlu olarak canlandırdığı görüntüleri gerçek zannederek onlarla iletişim kuruyor, gün boyu yaşadıklarını tekrarlıyordu. Ve bu onun için o kadar gerçekçiydi ki uyuyamıyordu. Uyur gezerlerden farklı olarak Jessica kendisiyle iletişim kurulmasına izin vermese de aslında o anlarda ne yaptığının farkındaydı. Yani bir uyur gezer gibi kendisine zarar verebilecek bir davranışı olmayacaktı. Kızın bu durumdan kurtulması için özel bir tedavi programı takip etmeye karar verdiler. Yapılan yönlendirmeler, uyku egzersizleri, ödüller ve farklı yöntemlerle bu gece görüntüleri azalsa da Jessica'nın tamamen düzelebilmesi için biraz daha büyümesi gerektiği bildirildi.
Jessica'nın yaşadıkları bir belgesele de konu oldu. Bu tarz bir hastalığın en belirgin örneklerinden biri olarak kabul edildi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.